Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli müminler, ölümler, taziyeler bize bir nasihat niteliğinde olmalıdırlar. Dolayısıyla sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir cenazeyi defnettikten sonra kısa da olsa bir sohbette bulunurdu. Bir defasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir nasihatta bulunmaz. Sahabe-i kiramlar tabii ki alışmışlar. Ya Resulallah, bize bir nasihatta bulunmayacak mısınız? Sorduklarında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eliyle kabri göstererek en büyük nasihat budur diye buyurur. Bizler de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurdukları gibi cenazelerimizde, taziye evlerimizde kendimize bir nasihat almamız gerekiyor. Çünkü ölümle alakalı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste de şöyle buyuruyor. Ekthiru zikre hâzimul lezzat. Ağız tadını bozan ölümü çok hatırlayınız buyuruyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konu hakkında böyle hassasiyet üzerinde durmuşken maalesef bazı Müslümanlarımız daha kabrin başında porsiyon veyahut da kıymalı getirip insanlara dağıtıyorlar. Bir tarafta bakıyorsun acılı aileler ağlamaktan feryat-ı figan içerisinde gözyaşları dökerken, diğer tarafta bakıyorsun sözde cenazeye gelmiş olanlar midelerini doldurma peşindedirler. Mezarlıklar nasihat almamız gereken yerler olmalı. Mezarlıklar ziyafet yerleri olmamalı. Ve bunu yiyen kardeşlerim, sizin iştahınız nasıl kaçmıyor? Bizim mensup olduğumuz din kesinlikle böyle davranışları kabul etmez. Dolayısıyla dikkat ederseniz sahabe-i kiramlardan Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh cenazede gülen birini görüyor ve ona diyor ki sen cenazede güler misin? Vallahi ben ebediyen seninle konuşmayacağım diye bu şekilde yemin ediyor. Mensup olduğumuz din böyle olmalı. Bir tarafında insanlar feryat-ı figan içerisinde gözyaşlarını dökerken, diğer tarafta onun acısına ortak olmayıp da midesini düşünmek, böyle bir davranışı İslam'ın hiçbir yerinde bulamazsınız. Dolayısıyla İslamiyet merhamet dinidir. Taziye yemeğiyle alakalı ortaya çıkan çirkin manzaralardan birkaç tanesini gelin hep birlikte dinlemiş olalım. Batı'da bizim ilimize kocaya gelen bir hanımefendi, kocası burada vefat ediyor. Vefat edince çevredekiler taziye koruyorlar. Üç gün boyu taziye yemeği veriyorlar. Ve üç gün sonra herkes dağılıp giderken taziye masrafları küçük çocukların annesinin boynunda kalmış oluyor. Ve küçük çocuk anneleri bu bayan direktmen fetva hattını arayarak biliyorsunuz ne diyor? Bu ne biçim adet, İslamiyet bu mu diye soruyor.
Hocam ölmüş, evim yıkılmış, insanlar yemek derdinde diye bu şekilde feryat ediyor. Başka bir taziye yemeği. iki bin yirmide ilimizin bir ilçesinde çığ felaketinde kırk iki kişi hayatını kaybetti. Ve aynı ailede vefat eden birkaç kişinin taziyesi mahallenin bir taziye evinde koruyorlar. Oradaki vatandaşlar üç gün boyunca etli pilavlı yemek yedikten sonra ve vatandaşın biri kulak misafiri oluyor. Bir köşesine birkaç kişi gülerek biz bugünlerde tuk kavurma yedik diye bu şekilde sesleri yükseliyor. Kıymetli müminler, mensup olduğumuz dinde böyle bir adet mevcut değildir. Birileri evinde çıkıp ben taziye gideceğim, eğer içinde ben oraya gidip yemek yiyip geleceğim bu niyetle gidiyorsa kesinlikle ben bir sünneti yerine getirdim demesi doğru değildir. Dolayısıyla ameller niyetlere göredir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dikkat buyurun, Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde hicretin mükafatını anlatınca oradakiler dediler ki bazıları, biz Medine'ye gideceğiz, orada o güzel kadınlarla evleneceğiz ve bu büyük mükafatı da kazanmış olacağız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular: kim hangi amaçla hicret ederse ona o vardır. Eğer birileri Allah ve Resulü için hicret ederse onlar için Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vardır. Yani mükafatı kazanmış olurlar. Eğer birileri mal için veyahut da birileri kadın için hicret edecekse onlar da hangi niyete geldiklerini o niyeti kazanmış olurlar. Dolayısıyla mal için hicret edenler malı kazanır, kadınlar için hicret edenler kadın kazanır ve Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem için hicret edenler ise o büyük mükafatı kazanmış olur. Dolayısıyla bu konu da aynı benzer bir konudur. Bizler de evlerimizde çıktığımız zaman taziye yemeği yemek niyetiyle çıkıyorsak herhangi bir sünneti yerine getirmiş olmuyoruz. Onun için kıymetli müminler, bu çirkin adete ortak olmamak için, bu büyük günaha girmemek için mümkün mertebe bir taziyeye gideceğimiz zaman saatlerimizi yemek saatine denk getirmeyelim. Saatlerimizi yemek saatine ayarlamayalım ki bu büyük vebale ortak olmuş olmayalım. Rabbil Alemin bu konuda hassasiyet üzerinde durmayı cümlemize nasip etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.